Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size karamelli tavuk göğsü tarifini vereceğim. Gördüğünüz gibi harika, muhteşem bir lezzetle daha beraberiz. Öncelikle yarım paketten biraz daha fazla margarinimizi tenceremizin içerisine koyduk ve erimesini bekliyoruz. Sonra üzerine bir su bardağı un ilave ettim. Yaklaşık bir beş dakika sürekli karıştırarak kavuruyorum. Unun kokusunun çıkması lazım. Sürekli karıştıralım. Dibine yanmaması için bunu yapmamız gerekiyor. Unumuz sararmaya başladı. Tavuk göğsü rengini alsın. Yani o sarılığı elde edelim. Tam o kıvama gelmesi gerekiyor. Bu esnada bir litre soğuk süt ilave ediyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Topaklanmaması için ocağımızın üzerinde sürekli karıştıralım. Kaynamaya yakın bir su bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra pürüzsüz ve ipeksi bir görüntü elde etmek için blenderla sürekli karıştıralım. Tavuk göğsünde önemli e, kurallardan biri de sürekli karıştırmaktır ve o akıcı kıvamı yakalamak. Kaynadıktan sonra çeyrek şekersiz falım sakız atıyorum. Bu muhallebimizin daha böyle hani sünmesini, daha güzel görünmesini, daha bir ipeksi görüntüsü olması için gerçekten önemli. Ocağımızın üzerindeyken sürekli blenderla karıştıralım.
Gördüğünüz gibi akıcı, gayet güzel bir kıvam elde ettik. Ocağımızın altını kapattık. O ilk buharının çıkması için de bu da çok önemli. Sürekli mikserimizle çırpıyoruz. Harika oldu. Borcamımızı soğuk suyla ıslattık her tarafını. İçerisindeki suyu döktük ve muhallebimizi tepsimizin içerisine alıyoruz. Onu güzel sallayalım, yerleşsin her tarafına. Sonra bir buçuk su bardağı, pardon, bir buçuk yemek kaşığı nişasta. Ben pirinç unu kullandım. Yarım bardak su ilave ettim ve güzelce çırpıyorum çatalla, tamamen ezilsin. Pirinç ununun akıcı olması olduğu için hani muhallebilerde daha lezzetli bir görüntü sağlayacağı için ben pirinç unu kullandım ama istiyorsanız siz nişasta da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı şekeri tavamın içerisine aldım ve tavamı şöyle bir sallayıp şekerimizin her tarafa yayılmasını sağlıyoruz. Şekerimiz karamelize olmaya başladığı zaman karıştıralım tamamen. Renk ayarının tamamen bir olması için bu da çok önemli. Sürekli karıştıralım. Rengini aldığı zaman gördüğünüz gibi tam istediğimiz renk bu. Üzerine bir bardak soğuk su ilave ettim. Sıcak olsa da fark etmez. Şekerimiz tamamen çözüldükten sonra hazırladığımız pirinç unlu karışımı tavamızın içerisine dökelim ve karıştıralım.
Evet, karamelize şekilde rengi falan çok güzel oldu. Kıvamı da çok güzel oldu ve borcamımızın içerisine serdik. Cevizle süslemesini yaptım. Gerçekten görüntüsü ve tadı harikaydı. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı, güzel yorumlarınızı ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun.